Çünkü Hz. Musa'nın sandığı da bulunacak. Kutsal sandık. Kur'an ona zaten işaret ediyor.
Evet.
O çıkar birçok kutsal emanet bulunacak. Piramitler var ya, yani açıkça söyleyeyim, oraları açacağız.
Evet.
Yani biraz şey olacak ama sanata karşı bir <laughs> şey olarak görebilir bizi ama onlar açılacak yani.
Estağfurullah.
Çünkü çok fazla kutsal emanet var altında ve iç kısımlarında. Yani mecburen en azından yarısının açılması gerekiyor.
İnşallah.
İnşallah.
En azından yarısının açılması gerekiyor. Başka türlü ulaşma mümkün değil. Çünkü kör kilitleme sistemleri kurmuşlar. Yani odalara girilmesi mümkün değil.
Evet.
Mutlaka o piramitlerin açılması gerekiyor.
İnşallah.
Onları açacağız. Zaten Firavun açılamasın diye ona göre yapmış üçgen. Ama biz açarız onu söyleyeyim yani.
İnşallah.
İnşallah hocam.
<laughs> Allah'ın izniyle açacağız yani.
İnşallah.
İnşallah. Bir de bu Nemrut harabelerindeki o taş yığması var ya. Onun altı da kutsal emanetlerle dolu. Yani Nemrut'un bizzat talimatıyla yapılmıştır orası. Aynı zamanda kendi mezarı da onun içinde. Ve Hazreti İbrahim devrine ait birçok belge ve doküman da orada. Onun yapılması için yine çok kapsamlı bir çalışma gerekiyor. Çünkü taşı çektiğinde üstüne üstüne dökülmeye başlıyor insanların taş. Yani alınacak gibi değil. Onun için o Firavun da çok uyanık o yönüyle. Yani bir şeytani uyanıklığı var.
Evet.
Müthiş bir sistem yapmış. Yani o mezar açılacak gibi yapmamış. Açıldığında taşlar insanların üstüne yuvarlanıyor çünkü.
İnşallah.
Onun için özel teknik çalışma yapılması gerekiyor. Tepeden başlanması gerekiyor. Biraz tabii bazı teknikler var aklımda olan söyleyeceğim. <laughs> O zaman gelince söyleriz.
İnşallah.
Yani dolayısıyla açılıp altındaki o kutsal emanetlere de ulaşacağız inşallah. O zaman insanlar işte bütün dünya iman ediyor. Yani Musevilerin hepsi iman edecekler aşağı yukarı.
İnşallah hocam.
Yani Tevrat'ın orijinali bulunacak artık yani.
İnşallah.
İman etmeyen insan kalacak mı hocam?
En iyisi.
Çünkü sonra bir inkar dönemi tekrar başlayacak.
O sonraki dönem zaten Mesih'in vefatından sonra inkar dönemi başlıyor.
Evet.
Ya insanlar zayıf yaratıldı diyor Allah. Yani ruhen ve bedenen zayıftırlar. Mesela o anda mesela coşup heyecanlanan adamlar. Mesela bak Cübbeli'de nasıl bağırıyorlar?
Evet.
Mehdi'yi bize göster ya Rabbi diyor. Mesela aşkla bağırıyorlar. Ama şu an oradaki insanlarda o coşkuyu Cübbeli ellerinden almış gibi görünüyor.
Evet.
Yani ekstradan bir şey var yani. Neyse öyle demeyelim, onu ilave etmeyelim. Yani kutsal emanetlerin ortaya çıkması çok çok hayatidir.
İnşallah.
Çünkü net insanın gördüğüne inanır ya biraz da.
Evet.
Yani o da çok önemli. Mesela biz özelliğimiz o biliyorsunuz. Bir imanı bir konu, mesela ahir zamanda olacak olaylar, mucizeleri, peygamber mucizelerinin hepsini teknik delillerle ispat ediyoruz. Birer birer. Ya adamların gözünün içine adeta göstertiyoruz böyle.
İnkar ahir zamanda çok şiddetli olduğu için ispatın da çok şiddetli olması gerekiyor. Ki yani aklına da tasdik ettiriyoruz.
Evet.
Biz sırf kalbe tasdik ettirmiyoruz. Aklına tasdik ettiriyoruz, aklı kalbine de tasdik ettiriyor. Evham ve vesveseyi ortadan kaldırıyoruz. Onun için Tevrat'ın ve İncil'in orijinali bulunacağı için, şimdi biz orijinali bulduk desek yine inanmazlar. İnanmıyorlar. Onu karbon metoduyla yeniden baktıracağız. Yani bilimsel metotlarla eskiliğini tespit ettireceğiz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ki kanaatleri gelsin. Yani yetkili geniş bir kurula, yani bilimsel bir kurula halkın gözü önünde bilimsel test yaptırıp çok eski olduğunu, yani o devre ait olduğunu tespit ettireceğiz.
İnşallah.
Yoksa derler işte Adnan Hoca uyanık derler yani.
Estağfurullah.
Ya hazırlamıştır altından bir şey, <laughs> o içine koymuştur falan gibi diyebilirler yani. <laughs> Değil mi?
Evet hocam.
Hatta piramitlerin altına da bizim yerleştirdiğimizi düşünebilirler. <laughs> O altına girmişlerdir onlar.
İnşallah.
Çünkü yani insanın şüpheyi o kadar açıklar ki. Yani der, de der, der de der yani. Bizim yapacağımız tabii Allah'a tam teslim olmak, Allah'a tevekkül etmek, Allah'ın göstereceği, şu ana kadar gösterdiği harikaların devam edeceğini biliyoruz.
İnşallah hocam.
Hırsla, azimle ve kararlılıkla İslam'ı yaymaya devam edeceğiz ama müddeti ahir zaman uzundur diyor Said Nursi. Biz bir faslındayız diyor. Daha var. Daha gayret edeceğiz inşallah.
İnşallah.
İnşallah.